Duman. Geldi mi kızım? Gel Duman. Kırpık. Bak daha nereye bak, yatmış da güneşe. Kırpık gel. Temizliğe temizliğe arıtamadın kendini. Güneş banyosu yapıyor. Bak bu da az önce oradaydı. Makarna koyuverdim şuraya da az bir şeysini yedi. Bak gene geldi. Dinlenip dinlenip yiyor. Evde bunları yiyecek doğru düzgün bir şey yoktu yedirecek de. Makarna vardı, makarna koydum. Bak kırpa bak kırpa. Ah sen var ya sen birazdan gelirsin mıyık mıyık. Duman. Kız. Hoş geldin fıstığım. Ay benim fıstığıma. Kız çok güzelsin sen. Duman. Duman eve girmek yok ama kızım, tamam mı? Bak ekmek de var orada, yemedi onları. Bak kırpa bak. Hiç ben umurunda mıyım bak. Kırpık. Korkma kız. Aa kendi kendini korkuttu deli. Neyse canlarım. <laughs> Kediyle açış, açılış yapayım dedim de size. Benimkileri gönderdim. Saat şimdi dokuz on beş. Kırışık kırışık da olsa <laughs> şu şey neydi kız bunun adı? Makine örtüsü. Onu vallahi inan olsun ütülemeye üşendim. Hala tak böyle duruyor. Aynı şey gibi benim gaz ayaklarım gibi olmuş. Bak duyuyor musun? İş başında çalışıyor. Dediğim gibi benimkileri gönderdim. Her yeri toparladım. Kabalak çıkarttım. Bugün ne yapacağım? Kabalak dolması yapacağım artık yeter. Sabah aklıma geldi yapacağım. Ne zamandan beri aklımdaydı diyordum ya yapacağım diye. Çayımı da ocağa koydum, ısıttım. Şimdi çay koyacağım. Bak havada bugün bir bakıyorsun iyi, bir bakıyorsun kötü yani. Ay camımın kirine de bak, camların da silinmesi lazım. Bak biraz güneş geliyor, biraz şey e, pusuyor. Yani ne olduğu da belli değil. Şimdi çayımı koyacağım. Bir fincan, koca fincan. Ondan sonra kahve içeceğim. Bak kahvem de burada, göstereyim mi? Bak kahvemi de yapacağım. E, bilgisayarda işim var bayağı bir. Onları halledeyim. Ondan sonra e, evi zaten toparladım. Fazla bir işim yok ama bilgisayarda işim biraz uzun sürer. Sonra biraz Müge'mi seyredeceğim. Müge'mle biraz hasret gidermem lazım. İki gündür yoktu biliyorsun. Bakalım. Ondan sonra kabalak dolmasını sararız beraber ama değişik saracağım. Yani siz nasıl sarıyorsunuz bilmiyorum ama gerçi çoğu kişi yapıyordur aynısını. Değişik saracağım ama önce bir şu çayımı içeyim de bilgisayardaki işlerimi halledeyim. Bakayım bana ne yorumlar yazdınız. Bilgisayarın başına geçtim. Kulaklığımı taktım. Müziğimi açtım. Kız şu var ya, son zamanlarda bu şarkıya hasta oldum. Şu anda tabii kapattım da. Kız o kadar güzel ki böyle güne zinde başlamak istiyorsan, enerjik başlamak istiyorsan bak şunu şöyle göstereyim. Bunu dinle. Kız o kadar güzel ki anlatamam. Ee, kanal sahibi arkadaşlarımın videolarını açtım. Onlar şimdi burada dönüyorlar. Yani bunu zaten yapıyoruz biz. Hani şey olanları, kanal sahibi arkadaşlarımın. Ve onlar beni izliyorlar mesela. Ben de onları izliyorum. Hani birazcık destek olmak amaçlı birbirimize. Ama şimdi şunu yine fullleyeceğim. Sesini kökleyeceğim. Ee, ondan sonra ne yapacağım? Müge'min yanına gideceğim. Salona onu açacağım. Dediğim gibi açık Müge'mle hasret gidereyim. Bakayım ne olmuş ne bitmiş. Dumanla geliyor.
Ne olmuş ne bitmiş. Ondan sonra tekrar buluşuruz. Evde hiç işim yok. İnan olsun var. Dur yalan söylemeyeyim. Tuvaleti yıkayacağım. Bir tek tuvaleti bıraktım. Üşeniverdim. Dedim baktım işten yetişmeyecek. Heh, neyse canım <laughs> ben daha fazla burada rezil olmadan ne diyorlar kızlar hani bir şey oluyor diyorlar ya. Ha, deşifre olmadan <laughs> şunları şey yapayım halledeyim ondan sonra tekrar devam edeyim. Ay bilgisayardaki işlerimi hallettim. Mügem de çoktan başladı. Ama bir şey diyeyim sana, eşim giderken az bir şey böyle ekmeğin ucundan kırdıydım. Kız o çayı da içince sen benim için bir ezil. Ay gıyım gıyım gıyıldım ya. Hemen koştum bakkala şimdi. Bak ekmeğimi aldım. Kepek ekmeği aldım tabii. Ee, bak aa bak sana şey göstereyim. Şurada hani geçen gül topladıydım ya. Bak tam şu direğin dibinde göstereceğim sana. Bak yeni olmuşlar. Maşallah bir sürü. Gel bak gidelim oraya. Docu görüyor musun docu? Bizim de vardı eskiden böyle. Bir tane doç. Eşim hatta çalışmıyordu. Şöyle ben oturuyordum buraya. Eşim buraya kaldırıyordu. Bunun içine bir tane büyük boru oluyor. Onun içine gazetene ateş yakıyordu. Ben böyle onu, bana diyordu ki çalıştır diyordu. Ben böyle marşa basıyordum. <laughs> Öyle çalıştırıyorduk onu. Bayağı bir eskiydi yani. Ama işimizi görüyordu. Kömür iş yapıyorlardı da daha önceden. Bak göstereyim sana. Ay maşallah. Bak ne kadar çok toplarsan o kadar çok pıtır pıtır açar diyorlar bunları. Bak görüyor musun şunu? Hani reçel yaptım ya bak onun ağacı bu. Ay maşallah süper. Bak bunun sahibi de yok. Bu burada böyle büyümüş kendiliğinden. Ya birisi bunu buraya dikmiş. Bayağı burada trafonun dibinde. Trafo demek ki buna gübre mi oluyor? Ne yapıyor? Elektrik mi veriyor? Baksana. Ne kadar çok değil mi? kırk bir kere maşallah. Bir sefer daha alıp belki yapabilirim. Ama ne kadar çok değil mi? Ay maşallah sübhanallah. Dur şunu koklayayım dur. Anam vallahi mis gibi kokuyor. Ama bak vallahi inanmazsın pıtır pıtır. Şuna bak. Bak şuraya. Allah'ım ne güzel yaratıyorsun ya. Ay neyse. Vallahi gülü de kokladım. Eve gideyim de reçel koyup reçel de yerim belki. Hayır. Reçel yemek yok. Şekerli çünkü çok şekerli. Yemeyeceğim madem niye yaptın deme. Benim büyük olan seviyor. Bazen böyle alıyor da yiyor. Ha bak şuradan döndüm eve gidiyorum zaten. Bak burada da bir tane gül var. Bunu da göstereyim ama bundan şey olmuyor herhalde. Bu evin sahibi de yok artık burada. Eşi vefat etti. Bak şuradaki gülleri falan kurumuş. Ama bak sarı gülleri görüyor musun? Ne güzel. Burada da kadife mi diyorlar buna, ne diyorlar bak. Bu da maşallah bayağı var. Bu da burada bakımsız ama gene de büyüyorlar yani. Ama şu hanım eli şuna hastayım, bunun kokusuna. Bir bu bir de akasya. Ay hadi gidip bak bir tane abi var burada. Hoca diyoruz. Bak o da böyle hayvanlara su koyuveriyor. Allah razı olsun. Ay gidem artık, karnım doyuram, çok acıktım. Bak bir de sana ne diyeceğim. Geçen gün eşimle ne güldük. Benim şimdi bu ocak, bak bunun en kısa şeysi yani en küçük ocağım burası. Ben şimdi bu cezveyi buraya bir türlü tutturamıyorum. Bir o yana dökülüyor, bir bu yana dökülüyor.
Instagram'da da bir tane video <laughs> izledik bak. Buranın kafasını buraya koydu kadın. Bak böyle pişiriyor, gördün mü? Meğersem ne kadar kolaymış. Eşim benim yüzüme doğru baktı. Biliyor ya ben hep bundan böyle uğraşıyorum. Tutu dedi ki niye senin aklına daha önce gelmedi hatun? Ama bak bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Sütlü, ya bunun yarısına süt koydum. Bak şu bardağı ölçüyorum. Yarısına süt, yarısına su koyuyorum. Öyle yapıyorum ben üçü bir aradayı. Daha çok hoşuma gidiyor. Kahvaltımı yaptım. Şimdi artık Mügem'le keyif zamanı. Biraz Mügem'e bakacağım. Kız ne keyfi, örgü öreceğim. Hem ona bakacağım. Gözüm ona bakacak, elim çalışacak. Keyifli keyifli oturdum buraya ama Mügem bu sabah yaramı kanattı. Annesiyle buluşuyorlar bak, gördün mü? Hiç görmemiş bu kız annesini. Kız uzak durma sana yavrum, sonra arar bulamazsın. Bak senelerce arayıp bulamamışsın, sonra arar bulamazsın. Beni az çok içinizden bazıları anlıyorlar da. İşte bunlar da anlayacak da iş işten geçecek yani. Öyle bakma, sarıl sarıl. Toprağına hasret gidersin sonra. Birazdan tepe taklak gitmezsen tripodumu, ah bir de söyleyebilsem. Tripodumu ayarladım. Malzemelerimi de buraya taşıdım. Şimdi televizyonda Müge bitti ya, şey açacağım. Adı neydi kız? Serap'ı açacağım. Serap Paköz'ü. Neyse takılmayayım. Şunun kumanda çalışmadı. <laughs> Açmadı, boş ver. Dur bakayım, kapatıvereyim bari. Dolmayı sardıktan sonra açıvermiyorum, seyrederim. Elleri kapkara yapıyor ya bu. O yüzden eldiven takacağım. Ne dedim? Simsiyah yapıyor elleri. Örgü. Ana bir de S S'ymiş kız bu ya. Aha. Benim ellerim yaba gibi <laughs> S olmaz ki bana, neyse. Boş ver artık, öyle böyle yırtıla patlaya çatlaya sararız artık. Hah. Kımıldamayın. Neyse, kararmasından iyiydi değil mi? Bak nasıl sarıyorum. Onu bak, hamurumu da yaptım. Şöyle sana göstermeyi unuttum bak. Şöyle hamuru yaptım bak. Ah. <laughs> Gördün mü hamurumu da? Ha. Bu kadar bak, şöyle. Çok cıvık da değil. Ha, bu kadar. O yeter zaten. Onun şeyliği. Kabalağımı elime <laughs> aldım. Aynı ilkokul şeysi gibi. Hocası gibi. Kenarına az bir şey hamuru koydum. Bu tarafından koydum, yapıştırdım. Bu tarafından koydum, yapıştırdım. Yukarıdan aşağı dürdüm. Heh, bu. Annem buna, yani bizim köyde daha doğrusu hep o şey tarafında, Sümenler tarafında, biz Sümenler tarafından yazıyor. Çoğu kişi soruyor hani takipçilerim hani siz ne tarafındansınız? Biz Sümenler tarafındayız. Pınarbaşı Sümenler tarafı. Orada böyle dolma sardık demezler, genelde de dolma dürdük derler. Ha böyle sarıyoruz ya bunları. Kız sen biraz fazla kenarda kaldın. Ay dur suyu akmasın şuraya. Tepsiyi önüme alayım. Sen şurada dur kız.
Hı. Ama çok güzel oluyor biliyor musun? Ben bunun geçen de dedim ya sana hani kabalakları dolaba koyarken tadını unutmuşum. Ha, bunu anam çok yapardı ama işte ben burada bulamadığımdan ya da böyle uğraşmadığımdan bazı üşengeçlik yapıveriyor yani çaktım ha. Şey yapamadım böyle bayağıdır yaptım. Kız ne bayağıdırı? on sekiz senenin üstüne ben bunu ilk defa işte teyzemde bayramda yedim. Gösteriverdim ya sana hani teyzeme bayrama gittiğimizde evini falan gösterdim. Ne güzeldi değil mi? İşte orada şey yaptım. Yedim. Dedim ben bunu yapacağım. Takipçilerime de göstereceğim. Bunu bilmeyenler belki o da aranızda zannetmeyen pek ama bu bizim hani zılbıt ısbıt diyoruz ya, onun yaprağı bu. Ondan böyle hamur işte gördüğüm hamurdan yapıyor. Böyle onu normal bağ yaprağı gibi sarmıyoruz biz bunu. Elimize alırız. Şöyle hamurunu arasına koy. Ay işte topak kalmış olsun, onu ben yemiyorum. Zaten hepsini ben yiyeceğim. Bizimkiler yemeye bunu ağzına sürmez. Hele benim adam. Dolma yemeyen adam kabalak yer mi? Kabalak diyoruz işte biz buna. Aa, baksana bak suyuna kararıyor görüyor musun? Çok karartılı oldu bu. İnsanın elini melini mahveder. Ben bir belim çok ağrıyacak şey yanlamasına durdum ya burada. Bacağımda kütük oldu biraz daha. Aa bak bu kadar bu kadar böyle böyle saracağım. Bu zaten aç, açılmaz hiç. Hamur böyle bunun şeysine yaprağına yapışır, tamam mı? Hiç açılmaz. Hiç korkma. Böyle patlarsa matlarsa da öyle atıver tencereye, hiç sıkıntı olmaz. Ondan sonra bunu böyle birazcık önce e, normal ateşte sonra altını kısıvereceğim böyle güzel tok tok olsun diye. Ondan sonra da buna ne yapacağız biliyor musun? Sarımsaklı hani hatırlıyor musun bilmiyorum, bir ara şey yaptıydık. E, neydi kız adı söyleyeme bana. Sanki oradan dur diye verecek. Şey e, kabuska. Biz kabuska diyoruz ona. Beyaz lahana var ya, onu yaparken bir sarımsaklı sos yaptıydım. Hatırladın mı seyrettiysen? O sostan yapacağım buna. Adam yine eve <laughs> burnunu tuta tuta girer ama artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Bir de ben bunu bugün yiyeceğim. Bugün hiç öyle dikkat falan etmeyeceğim. Yiyeceksin oturacaksın aşağı. Boş ver sardığım şeyi. Yerim. Bunu ben, benden başka kimse şey yapmaz, yemez evde. Oo, ağzına sürmezler. Şöyle şöyle güzel güzel. Zaten bu da belki de şey görüyor. Bu tencere bile bana fazla görüyor. Çünkü yaprak az. Bir tek ben yediğimden az şey yaptım. Az koydum. Ay yok şey bacağım kütük olmaya başladı bile. Şöyle kavruk durdum ya. Belim ağrıdı hemen. Zaten ağrıyor diyorum ya, belimde ağrı var diyorum ya sana ben hep. O doğumlardan sonra kaldı işte, hep diyorum. İki tane paşamı da ben sezaryenle doğurduğum için. Ondan sonra galıyor diyorlar. Hani ameliyathanede birazcık o soğuk yerde kalıyorsun ya. Bilmiyorum, o galıyor diyorlar. Ben ondan biliyorum artık. Anamda da vardı. Irsi, ırsi oğlum belarsı onu da bilmiyorum ya. Ağrıyor işte. Gıcırdadığına bakma. Çok güzel oldu. Biraz böyle gıcır gıcır ol, tüylü müylü ol ama hakikat yemesi sarar yani. Vallahi sarar.
Bu arada şey diyeceğim kız, e, Ayşe ablam var. <laughs> Ayşe abla sürprizin için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir de e, şey var. E, burada bizim kız, ay neydi adı? Ya pek kimseyi tanıyamadığımdan. Burada daha doğrusu pek kimseyi tanımak fırsatım olmadı. Bizim sadece bu yolu tanıyayım. Bir de teyzemin o durduğu yeri yukarıda Subatan'da birkaç kişiyi tanıyorum. Onlar da markete gelip alışveriş yapıyorlardı bizim benim çalıştığım yerde. Pek fazla işte adları falan aklıma gelmiyor. Annem buraya bugün, bugün Kur'an'a gitti kayınvalide. Hatta dedi ki sen de dedi çağırdı da dedi. Ben dedi hani benim gelin gelebilir mi gelmez mi bilemem dedi. Çünkü çok işim oluyor ya evde. O hep beni izliyormuş. Ahmet Demir'di herhalde. Onun geliniydi tabii. Adını da unuttum. Sen bana yazı ve yorumlarda. Bak yorumsuz geçme. İzliyormuş beni. Allah razı olsun. Hani demiş Yıldız'ı da demiş çağır da o da gelsin demiş. Ee, nereye gidiyorum yavrum ben? Ah evden dışarı mı çıkabiliyoruz? İşte ara sıra bir pazara çıkıyoruz. Bir oraya çıkıyoruz bilmem ne. Kız çok güzel oldular baksana. Ana tukuk tukuk. Uy maşallah sübhanallah bana. <laughs> Nazar ediyorum kendime. İnsanın kendine ettiği nazarı yedi kat yabancı edememiş. Hakikat doğru. İnan ki doğru. Dur bakayım şöyle çevirelim biraz şu yanına koyalım. Oy benim dolmalarıma, oy benim kızlarıma. Ah, vallahi güzel oluyor. Ama bu kadar kız vallahi bir zorluğu yok. Bunu şeyli de yapıyorlarmış. Ay çok belim ağrıdı dur. İyice kendimi çöl. <gasps> Bak nasıl siyah su akıyor. Oo, biraz garolu suyu ama tadı güzel olur. Bakma sen suyuna. Ay vallahi belim çıktı ya kız. Altına bir minder alsana işte deli karı değil mi? Uf. Ayağım kütük oldu. Şu minder alacağım şimdi altıma, gerçi onu adam başını koyuyor. Yatıya da onu da ağlama. Şu minderler var, büyük minderler, onları alacağım şimdi dur. Esas çok ağrıdı her yerim. Ta yeni unuttuk bak. Hemen her yerim ağrıdı. Zaten derlerdi eskiler. Anam falan hep ağzından duymuşumdu o lafı. Böyle otuz kırk yaşına falan geldin mi insan artık rampa aşağı sala gider derdi. O da ne işte hastalık çıkar işte şeker, tansiyon, kolesterol, o düzine var ya hani o hastalık düzinesi o. kırk iki yaşındayım bana mesela çoğu diye işte sen diyorlar şeyin bil, yaşın göstermiyorsun diyorlar. Hattası ben şimdi E Y T'den emekli oldum ya, Ziraat Bankası'nda bir tane memur abi vardı. Gerçi benden ufak mı onu da bilmeyen şey. Böyle saçı başı beyazdı ama yüzü genç görünüyordu. Ondan sonra dedi ki bana işte dedim E Y T'den dedim hani emekli maaş dedim yatması lazım dedim. Farkı dedim gittim. Adam böyle yüzüme baka kaldı. E Y T mi dedi. Evet dedim. Ondan sonra dedi ki ama dedi çok dedi genç duruyorsunuz dedi. Abi kırk iki yaşındayım çaktırma dedim. Ondan sonra he tamam o zaman dedi adam. Ama işte dışarıdan genç görünüyoruz, iç çürüdü. İçimiz çürüdü. <laughs> Geçen Anlatsam gülersin. Eşimle şimdi burada yemek yiyoruz. Bak burada şu hani kenardaki sehpa var ya, uzun sehpa. Onu şuraya koyuyorum ben mesela burayı, onun üstüne yemek yiyoruz. Şu an olduğum yerde masa oluyor. Bu iki tane yer minderi var ya benim pembe koltuklardan kalma. Koltukların şeysi, mirası. Onları böyle koyuyorum şuraya. Eşim burada oturuyor yiyor, ben burada yerde yiyorum. Tar çok böyle rahat ediyor. Sonra böyle ben var ya iyice böyle otururken kambur olmuşum, tamam mı? Veya böyle ikiye katlanmışım yani burada otururken. Bana dedi ki hatun dedi ya dedi şey, sen dedi bir şuraya dedi çıksana dedi, koltukta otursana dedi. Niye dedi orada iki büklüm oluyorsun dedi. Üçünüz bir araya geldiniz dedim, benim hakkımdan geldiniz dedim. Ondan sonra adam bana acımış herhalde de <laughs> şöyle baktı halime, şu iki büklüm müyüm ya. Saç başta karışmış akşamın bilmem kaçı. Ondan sonra dedi ki hakikat doğru söylüyorsun hatun diye. Vallahi aradan çıktın sen diye. Olsun dedim, sağlık olsun, bir şey olmaz. Ben üçünüzün hakkından gelirim dedim. Kız yalnız şunun güzelliğine baksana bak. Kız şunun tadı kart gibi olmamış mı? Kız sen ne güzelsin. Ana ama kusura bakma yiyeceğim seni. Kendi başıma hakkından geleceğim ben senin. Bizim burada bunu bir de <clears throat> bizim binada bir tek kayınvalidem ye. O da eski insan olduğu için de. Yeni nesil sevmez. Böyle şeyleri bilmez onlar, böyle şeyleri yemezler. Ama biz yeriz. Yapacak bir kayınvalideme de vereceğim az bir şey. Hatta geçen ona dedim ki bunları böyle dolaba koyarken sen dedim kabalak vereyim mi dedim. Hani yapar mısın dedim. Bana dedi verme dedi. Yaptığın zaman şöyle iki üç şey verirsin dedi. Bak kayınpeder de yemeğe. iki üç şey verirsin ondan dedi tadına bakarım dedi. Onu vereceğim biraz da. İşte ikimiz yiyeceğiz bunu kayınvalidemle. Başka kimse yemez burada. Ama var ya çok iyi isim geldi şimdi. İşte ben başıma ne geliyorsa bu boğazdan geliyor. Ne yapayım, seviyen. Eski insan. Eski insan derken yani yanlış anlama. Hani öyle çok yetmiş seksen yaşında değiliz de. Yani anamlar falan bunları köyde, bizim hep yazları köyde geçtiğim için benim böyle ben onları bilirim yani. Anamların yaptığı o eski yemekleri falan. O yüzden tek kayınvalidemden ikimiz yiyeceğiz. Ne delim? Ama çok güzel oluyor, göstereyim sana. Bak. Aa, nasıl heyecanlandım fark ettin mi? Ay tövbe estağfurullah. Ay çok benim ağrıdı şey, yana kaydım iyice. Altıma şunları alacağım, ben bunları sarayım. Ondan sonra şey yaparım. Adını deyiver, pişirin hemen ocağa koyun. Adam gelmeden de hemen sarımsağını katayım. Kapıyı çerçeveyi açıp da biraz evi rüzgarlandırmam lazım. Yazık günah şey, sevmeye sarımsağı ne diyeyim. Ay vallahi kalkamıyor, ayağım yere yapıştı dur. Oo, anam da böyle yapardı. İnan ki bak. Gülüverdik o zaman ona. Doğruymuş. Oh anacığım benim. Kulaklığın çınlasın diyecektim ya kız. Allah'ım yattığın yer nur olsun inşallah. Rabbim seni orada çektirmesin. Ay yok çok ağırdı şey. Dur. Vallahi gelemeyen yanına dur. Aferin bana. Bak hamurum tam denk geldi. Gördün mü? Dibini sıyırdım. En son bir tane şu kenarlarını topladım. Onunla yaptım. Bak ama suyunu görüyor mu? Kapkara oldu bu. Bu benim ellerim hep böyle simsiyah yapıyor. O yüzden örgü videosu çekemiyorum. Hani böyle rezil olmayayım diye. Ama dolmalarıma bak.
Şimdi bunun üstüne ne yapacağım biliyor musun? Az bir şey tuz serpeceğim. Yani bildiğin şöyle bu kadar dolmaya ne kadar tuz giderse senin artık keyfine kalmış. Az bir şey zeytinyağı gezdireceğim. Üstünü şöyle daşar daşmaz da zaten hamur olduğu için. Hani böyle hamur pişecek içinde, o kadarın hesabını yap. Şöyle üstünü daşar daşmaz da su koyacağım. Önce böyle normal pişireceğim. Üstüne yine kapak kapatacağım. Tabii hani şuna hokur hokur şey yaparken kalkmasın havaya diye. Hani böyle şekil değiştirmesin, bu şekilde dursun diye ki inşallah öyle olacağını tahmin ediyorum. Üstüne bir tane kapak koyacağım. Ondan sonra bunu pişireceğim. Pişirdikten sonra da sarımsaklı sosunu yaparız seninle. Ama bunu ben önce tabii şeyle buluşturayım, suyla, işte yağla, tuzla. Ay bir yanıcı bir sinedim. Kız şunlara baksana sen. Tuzunu koydum. Az bir şey yağını koydum. Zaten bir de ekstradan sos yapacağız ya buna. Hemen şöyle bir tane fincanın altı vardı. Aynı zamanda kahvaltı tabağı da oluyor bu. Yani ben öyle yapıyorum. Bunu da böyle koydum. Altını çok fazla harla açmayayım. Çünkü bu böyle bunu hep şey yapar, havaya kaldırır. Şu orta kararlı olsun. Hah, gazın sesinden anlayın çaktırma. Tamam, kapağını da kapatalım bunun. Bu artık böyle tıkır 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 bir şey. Koydum ocağa, gördün. Artık bu yavaş yavaş pişsin. Ben de bu arada ne yapayım bu pişene kadar? Hem burada kontrollü pişiriyor. Şimdi sofrayı yine buraya alacağım. Sofrayla içeride. Artık tripodu yine bir tane ayarlayıp da örgü videosunu çekeceğim. Örgü videosunu çekeyim. Onu yükleyeyim kanala. Ondan sonra da bunun senin artık o zamana kadar pişer bu. Ondan sonra sarımsaklı şeysini yaparız, sosunu yaparız. İstersen üstüne bir de bunu böyle sarımsaklı yoğurt gezdirebilirsin kız. Ay ama biraz kilo alabilirsin. Bak hakikaten güzel olur. Bunun tadını bilen biri böyle var ya, hmm, diyeyim sana, sen artık gerisini anla. Neredeyse eli kulağında pişti bak. Şu kadarcık suyu kaldı. Onu da çektireceğim. Ondan sonra e, kapağını kapatacağım. Biraz böyle dinlendireceğim. Ondan sonra da ah bir sarımsaklı sos yapalım da gör. Tamam pişti bak. Dibine hiç su bırakmadım. Şöyle sen dibini gör diye şey yaptım. Bak bu artık pişti. Bu sarımsaklı sosunu bekliyor. Bak şurada da bu kadar bunun suyu var. Bu suyu da kullanacağız. Ne yapacaksın diye sorarsan şimdi bunu da sosunda kullanacağım. Bak annemin hep yaptığı yöntemle yapacağız bunu, tamam mı? Şimdi benim güzel kızım biraz burada dinlensin. İçini çeksin, kapağımızı alalım. İçini çeksin biraz şöyle dinlensin. Ondan sonra yani ben de o arada sarımsakları doğrayayım. Şu suyumuz da bizi beklesin. Sonra sosunu yapalım. Adım adım mutlu sona yaklaşıyoruz. Havanım yok. Yani sarımsak döveceğim yok. Şöyle bak sarımsakları rendeledim. Kabarma kız, patırıyı. Bak buna da şöyle kenarlarındakilerini rendeleyemedim. Çünkü elimi acıttı parmağımı. Şuna baksana hep daladı. Şey yaptım böyle irice dedim kalsın boş ver dedim. Benim hoşuma gidiyor böyle çatala gel dedim. Sarımsağımın üstüne ne döktüm? Bak o su var ya. Bu rendelediğim sarımsağın ya da senin dövdüğün sarımsağın üstüne o suyu ekledim. Şu kadar da yağ koydum. Bak çok fazla yağ koymadım. Çünkü neden? Zaten bunun içine de yağ ekledik ya pişirirken. Şimdi ne yapıyorsun Yıldız? Şunun altını kısalım da havaya çıkacak herhalde bu, dur. Bak bunu böyle bunun içine dökeceğim. Ay dur, tek elle olmuyor. Bak hepsini döktüm.
Şöyle tavayı fazla değdirmeden. Zaten gerçi cizildi cizileceği kadar da. Şu açık ağzını açayım altını. Bak gördün mü, o suyla beraber sarımsağı şöyle bir döndürdük. Yağın içine öyle koyduk. Ay şunlara baksana pıtır pıtır. Ay kız ne güzel koktu ya. Azıcık bu böyle bir iki dakika, çok fazla değil. Şöyle bir harmanlansın. Hepsi birbirine girsin. Bir aromalaşsın şöyle. Kız annem hep böyle yapardı. Çok da güzel olurdu biliyor musun? Hep böyle doğumların yanında böyle katardı. Dibinden su alırdı mesela bunun piştiği sudan. Böyle katardı. Şimdi ben bunun üstüne azıcık bir şey de pul biberi koyayım. Şöyle pul biberini de hani şeyden almıştık ya. Gaziantep pazarından. Yöresel ürünler pazarından. Bak bunu da böyle koydum. Gördün mü ne kadar bol oldu. Hmm. Azıcık da bununla böyle. Ay kız çok güzel koktu burası. Heh. Tamam. Fazla böyle yakmadan ne sarımsağı ne pul biberini hop üstüne gezdir. Şu ay tavanın haline bak. Görme şey sen oraları artık ne yapalım? Heh. Tamam. Bunu şimdi ben şöyle bir alt üst yapayım. Alt üst yapam derken hep kenarlarına geldi sarımsaklar ama bak. Şöyle göstereceğim. Biraz daha ışığa tutayım. Gördün mü bu güzelliği? Kız bu yenmez mi? Ay şuralar hep sıçramış. Neyse oraları görmedi. <laughs> Şöyle yine buraya alayım ben bunu. Ay baksana. Güzel olmuş ama değil mi? Bir de bir şey diyeyim. Bak şeyi, e, adı neydi kız bunun? Ha, kabalığı e, böyle topladın ya mesela. Dolaba çıkar, dolaba sokup çıkartınca bak daha böyle bir inceliyor bak. Daha bir zar gibi oluyor. Gördün mü? Ay elime sağlık. Aa, bu bizim meşhur sarımsak soslu kabalak dolması. Bunu tabağa al. Üzerine de şöyle yine sarımsaklı yoğurt. Şöyle bir gezdir. Ay sarımsak bayramı yaparsın. Bir de emin ol bak bunu çok beğenirsin. Bunu bir dene. Güzel oldu değil mi? Bence güzel oldu. Camı açtım. Birazdan da şu dış kapıyı açacağım. Burayı biraz rüzgarlandırmam lazım. Çünkü dedim ya sarımsak kokusunu hiç sevmez. Kendini zaten sevmez. O yüzden biraz şöyle evi havasını temizlemeye çalışacağım ama bu sarımsak kokusu mutfaktan bugün çıkmaz. Dolmam aygazın üstünde. Bak sen görmedin, ben bir taraftan da şurada fasulye haşladım. Dolaba koyduydum ya şişirip de. Onu yumuşattım. Şimdi onu koyacağım kıymayla. Yanına pilav yapacağım. Çorba yine muallakta. Belki yapamayabilirim, belki yaparız. Olsun. Artık bakın duruma göre hallederiz yani. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Galiba ben yemeklerimi kendim yaparım. He, sen onları zaten biliyorsun. Şey normal kuru fasulye, işte kıymalı kuru fasulye. Onu koyacağım, pilav koyacağım. Başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Hakkını helal et. Benden yana hakkın varsa helal olsun. Yarın akşam gene inşallah yirmi on beşte bir aksilik çıkmazsa, Rabbim ömür verirse inşallah ben buraya gelmeye çalışacağım. Hadi görüşürüz canım. Kendine dikkat et. Hayırlı günlerin olsun. Hayırlı akşamların olsun. Hadi bay bay.